Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere oyun içindeki nesnelerden ve oyun cihazlarından bahsedeceğim. Öncelikle altta bulunan butona tıkladığımızda burada bizi materyaller karşılıyor. Aslında bu materyalleri iki kategoriye ayırabiliriz. Oyun cihazları ve oyun nesneleri olarak. Tasarım için buradaki hazır oyun nesnelerini kullanabiliriz. Örnek veriyorum, ben bir tane evi aldım. Buraya bu şekilde yerleştirdim. Daha sonra dedim ki ben bu evin içerisinde bir tane ocakta tencerem olsun dedim. Geldim buraya. Bakın alt tarafa doğru indiğinizde bakın burada mesela bir tane tencere var. Aldım bunu ocağın üstüne bu şekilde bakın yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdim. Burası tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz nesneleri kullanarak istediğiniz tasarımı oluşturabilirsiniz. Haritanın tasarımını yaptıktan sonra oynanışını oyun cihazlarıyla ayarlamamız gerekiyor. Haritanızın tasarımını bitirdikten sonra buradaki oyun cihazlarını kullanarak haritanıza farklı farklı oynayış tarzları uygulayabilirsiniz. Bu kısımdaki nesneleri kullanarak haritanızı daha eğlenceli şekilde getirebilirsiniz. Bakın örnek veriyorum, ben buraya bir tane fırlatma rampası koydum. Daha sonra buraya geldim. Bunu bu şekilde fırlatabiliyorum. Bunun tabii ki içerisinde bakın ayarlarını şu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Momentumunu arttırıp fırlatma açısını değiştirirseniz bakın görmüş olduğunuz gibi bana şöyle bir açı veriyor ve bu şekilde beni fırlatıyor. Oyun cihazları çok kapsamlı olduğu için burada hepsini gösteremediğimden dolayı daha fazla detay istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz.